dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yedi yüz otuz bir. Sizce Rosalya Ana'nın benzerlerine başka eserlerde de rastlamak mümkün müdür yoksa Rosalya Ana, yazar tarafından bu hikaye için kurgulanmış bir hikaye kişisi midir? Gerekçeleriyle açıklayınız. Cevap: Rosalya Ana, milislere karşı gösterdiği cesur ve gözü pek davranışlarla bu hikaye için kurgulanmış bir kahramandır. Cesur ve gözü pek olmak, bir halk hikayesi veya destan kahramanının da sergileyebileceği tipik davranış özellikleridir. Fakat yazar bu özellikleri eserde Rosalya Ana üzerinden hiçbir abartıya yer vermeden insana özgü bir gerçeklikle aktarmıştır. İkinci aşağıdaki bilgi haritasında verilen bilgilerden hareketle okuduğunuz veya izlediğiniz eserlerden, hikaye, roman, tiyatro, film, aklınızda kalan karakter veya tiplere örnekler veriniz. Cevap, olası cevap, karakter, Fahim Bey, Fahim Bey ve Biz, Uzun İhsan Efendi, Puslu Kıtalar Atlası, Asya İlyas, Selvi Boylum Al Yazmalım. Tip, aydın tipi, memur tipi, köylü tipi, alpmeren tipi, alafranga tipi, öğrenci tipi, uyanık tipi, paragöz tipi, vefakar yardımcı uşak tipi, kıskanç tipi, cimri tipi, Bihruz Bey, Araba Sevdası, Ahmet Celal, Yaban, Kahya Zürta. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.